Şimdi arkadaşlar Wunderbit üzerinden, terminal üzerinden daha doğrusu pozisyon yönetmeyi nasıl yapacağız? Örneğin siz bir sinyal aldınız, bir taramanız var ve bir tarama size dedi ki LUNC veya şuradan değiştirmeniz gerekiyor mevcut çiftlerden. Örneğin A D A long aç geldi. Siz burada arkadaşlar pazar dediğim market emri, sınır dediği de siz burada giriş fiyatını belirliyorsunuz. Dediniz ki A D A otuz yediye gelirse alsın. Ve bu emrim beş yüz dakika, buradaki arkadaşlar dakikadır. beş yüz dakika geçerli olsun. Sistem beş yüz dakika boyunca emrinizi bekletiyor. beş yüz dakika içerisinde otuz yediden A D A size gelmezse emrinizi iptal ediyor. Daha sonra arkadaşlar burada portföy boyutu var. Portföy boyutu biz A P I'yi göstermiştik ya, mesela şu an bize diyor ki bin beş yüz doksan dolarlık işlem yapılabilir bakiyeniz bulunmakta diyor. Biz bunu geldik dedik ki yüzde onu kullan. yüzde onu arkadaşlar bakın burada dolar olarak dedik ki yüz elli dokuz dolarlık bir işlem yapıyor. Daha sonra biz kaldıraçlı yaptığımız için arkadaşlar, yani kaldıraçlı vadeliyi seçtiğimiz için kaç kaldıraçla yapmamı istiyor, yapmak istiyorsun diyorsun. Burada kaldıraçını seçiyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra kar allara geldik. Kar allar gerçekten bizim sevdiğimiz özelliklerden birisi. Mesela birinci hedef geldi. yüzde üçte kar al. İkinci hedef geldi. yüzde beşte kar al. Üçüncü hedef geldi. Yine yüzde yirmi beşlik, yüzde onda kar al. Dördüncü hedef geldi ve artık son maddemiz. Fakat elimizde coin'in pump yapma olasılığı var. Peki bu pump'ı nasıl değerlendirebiliriz? Bu bir ipucudur arkadaşlar. Kar almaya yüzde yüz yazıyorsunuz veya yüzde bin yazıyorsunuz. Fark etmez. Yani gelmesi zor olan bir hedef yazıyorsunuz. Artık bakın yüzde ona kadar gelebilir. Yani şurada fiyatını gösteriyor. Bu fiyattan satıldım. Ama fiyat yükselmeye devam ediyor. Fiyat geldi. bir dolara kadar yükseldi. Daha sonra şurada firar durdurma. Yani bu İngilizceden çevirdikleri için arkadaşlar çok fazla iyi bir çevirim olmamış. Firar durdurma dediği şey şu arkadaşlar, iz süren stop. Siz burada diyeceksiniz ki yüzde üçe yüzde üç veya başka bir stop oranınız varsa onu seçeceksiniz. Yani siz yüzde beşte stop olmak istiyorsanız yüzde beş diyebilirsiniz. yüzde üç dedik ya arkadaşlar. Şimdi fiyat yükseldi. Örneğin fiyat yüzde beş yüz yükseldi. Siz yüzde bin demiştiniz. Daha sonra fiyat yüzde beş yüz yükseldikten sonra yüzde üç geri çekildiği anda dördüncü hedefi de gerçekleştirmiş oluyor. Kar alıyor ve işlemi kapatıyor.
Stop loss'u başa baş noktasına taşı. Yani stop loss burada giriyorsunuz arkadaşlar. Diyorsunuz ki yüzde üç yükseldiği zaman benim giriş fiyatıma stopumu çek. Biz otuz yediden demiştik. otuz yediden giriş yap demiştik. otuz yediden girdik. Fiyat otuz sekiz nokta on bire geldiği anda bizim stop noktamız fark etmeksizin giriş noktasına çekiyor arkadaşlar. Bu da bizim zarar etme olasılığımızı ortadan kaldırmış oluyor. Burada kaybı durdurma seçeneği var. Fiyat otuz yedide fakat hiç yükselmedi. Direkt düşmeye başladı. Burada da diyoruz ki yüzde üç düşerse işlem stop olsun. Burada da diyor ki otuz beş centte fiyat geldiği zaman ben bunu stop yaparım. Yani şu an işte şu şekilde elimdeki malın otuz yediden aldım. Portföyümün yüzde onu kadar aldım. on x'te işlemimi açtım. Birinci hedefte yüzde yirmi beşini satıyorum. yüzde üç karla. İkinci hedefte yüzde yirmi beşini satıyorum. yüzde beş karla. Üçüncü hedefte yüzde yirmi beşini satıyorum. yüzde on karla. Dördüncü hedefte yüzde yirmi beşini satıyorum. yüzde bin karla. Bu yüzde bin kar gelmeyeceğini biliyoruz. Lakin biz burada iz süren stop kurduğumuz için fiyat eğer bir pump yaparsa geri dönerken satsın. Ne kadar kar elde edebilirsek o kadar iyidir mantığı var arkadaşlar. İstiyorsanız bunu kullanmaya da bilirsiniz. Dördüncü hedefiniz net bir noktaysa, örneğin yüzde yirmi noktası net bir noktaysa yüzde yirmiye emir verip oradan da satışınızı gerçekleştirebilirsiniz. Size bu konuda önerebileceğimiz birinci şey bu dördüncü, yani son hedefle firarı durdurma seçeneği. İkinci olarak da arkadaşlar lütfen tüm işlemlerinizde kaybı durdur ve stop loss'u başa baş noktasına getirin. Lütfen kullanın arkadaşlar. Stratejinizi oluştur dediğiniz zaman stratejiniz oluşturulacak arkadaşlar. Hemen oluştur dedik. Bakın pozisyon kısmına geldik arkadaşlar. Pozisyon kısmında şu an bir stratejimiz var. Stratejimizin kodu burada, işlem burada, girişimiz burada, kar alacağımız noktalar burada. Bakın şurada hepsini gösteriyor. Kaybı durduracağı nokta burada. Firar durdurma, yani yüzde üç yükseldiği zaman stopu buraya çekecek. Daha sonra arkadaşlar burada düzenlemeyi seçerek, yani pozisyonu stratejiyi oluşturduğunuzda bir düzenleme yapmak istiyorsunuz. Buraya tıkladığınız zaman sizi başa atacak ve buradan bir düzenleme yapabilirsiniz. Pozisyonlara geliyorum. Ben bunu siliyorum arkadaşlar. Ben bunu sildim. Şu an böyle bir pozisyon ortada kalmadı. Yani biz bunu kapattık. Şimdi botlarım kısmına gelelim arkadaşlar. Botlarım kısmında başka bir videoda atalım. Video çok uzun olmasın. Kısa kısa olsun. Hap bilgiler olsun istiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.